Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeniniz Ceren Eylül Günerhan. 8. denemeyle karşınızdayım. Eğer hazırsanız birinci soruyla başlayalım birlikte. Şimdi birinci soruya bakıyorum. According to the comments above, who complained about the dishes at the hotel? Yukarıdaki yorumlara göre kim oteldeki yemekler hakkında bir şikayette bulunmuştur diye sormuş. Yukarıdaki kısma bakıyorum. 4 tane şahsın otelle alakalı yorumları verilmiş. Beraber Kate'den başlayalım. I stayed here for 3 days. Orada 3 gün kaldım. It wasn't bad, but I paid too much. Çok da kötü değildi ama ekstradan çok fazla para verdiğini düşünüyormuş. It's not worth that amount of the money. Çok da parama değdiğini düşünmüyorum. Parama değmedi demiş. Şimdi bakıyorum, bir şikayet mi? Evet, şikayet içerisine alabiliriz ama yemeklerle alakalı bir şey olmadığı için Kate kısmını eledim. Frank'e bakıyorum. I highly recommend you stay here. Orada kalmanızı gerçekten çok tavsiye ederim. Recommend dediği şeyi tavsiye etmek. I had an incredible vacation. Muhteşem bir tatilim vardı demiş. O zaman burada bir şikayet olmadığı için Frank arkadaşımızı da eliyoruz. Ted'e baktım. The room at the hotel was not clean. Oteldeki oda temiz değildi. And the staff were rude. Çalışanlar da çok kabaydı. I will never stay here again. Orada tekrardan kalmayacağım demiş. Bakıyorum, şikayet var mı? Evet ama yemeklerle alakalı değil. Bunu da eledim. Jill'e bakıyorum. Tek bir şık kaldı elimde. I stayed at this hotel. Bu otelde kaldım. I love amazing beach. Muhteşem beach'ine yani sahiline bayıldım. Çok sevdim sahilini. Ama ne yazık ki the food yani yiyecekler was disappointing. Disappointing kelimesi düş kırıklığı, hayal kırıklığı demek. Yani beach'i ne kadar güzel olsa da yemeklerini hiç beğenmedim. Tam bir düş kırıklığıydı demiş. O zaman kim yemeklerle alakalı şikayette bulunmuş? A şıkkı. Şimdi birlikte ikinci soruya geçelim arkadaşlar. Sanırım en çok takıldığınız soru buydu. Soru köküne bakıyorum. Complete sentence according to the text above. Yukarıda verilen, şurada verilen tekste göre buradaki cümleyi tamamlamamızı istemiş. Cümlemize bakıyorum. You don't need any meat to make. Yapmak için ete ihtiyacımızın olmadığı yemek türünü sormuş bize. Altını çiziyorum. Yapmak için ihtiyacımız olmayacak. Ekstradan yanında et gelebilir mi? Evet. Ama yanında et bulunmuş olması yapmak için gerekli olduğu anlamına gelmiyor. Yukarıdaki tekste baktım, başlıyorum. Every country has its own traditional dishes. Her ülke kendi işte geleneksel yemeğine sahipmiş. Kabuli pilav is the Afghan dish. Kabuli pilav Afgan yemeğiymiş. It consists of, consist of kelimesi çok önemli. Bilmeyenler varsa kesinlikle yıldız koysun. İçermek anlamına geliyor. Ne içeriyormuş bu pilav? Rice, pirinç, lentils, mercimek, carrots, havuç ve lamb. Sanırım bu kelimede takıldınız. Lamb kelimesi arkadaşlar B harfiyle bitiyorsa kuzu ya da kuzu eti anlamına geliyor. Ama şöyle biterse, yani lamp şeklinde olursa lamba anlamına geliyor.
Yani tek bir harf bütün anlamı değiştiriyor. Baktım B harfiyle bitmiş, yani kuzu etinden bahsediyor. O yüzden et içerdiği için ben bu şıkkı eleyebilirim. Devam ettim. Başka hangi yemekten bahsetmiş? Beşparmak is the national dish of the Türkmenistan. Beşparmak da Türkmenistan'ın geleneksel yöresel yemeğiymiş. It consists of boiled meat. Haşlanmış, kaynatılmış et. O zaman ben bunu eleyebilir miyim? Evet, eledim. Kalkanan belongs to Ireland. It consists of mashed potatoes, milk, salt, pepper. Patates püresi içeriyor, süt içeriyor, tuz içeriyor, biber içeriyor. Ekstradan başka bir şey var mı? Et tarzı bir şey? Hayır, yok. O zaman ben bunu bir köşeye koydum. Devam ettim. It is usually, bu genellikle served with. Neyle servis ediliyormuş? Neyle veriliyormuş? Boiled meat. Yani kaynamış, haşlanmış etle servis ediliyormuş. Şimdi yanında servis edilmesi demek içeriğinde etin kullanıldığı anlamına gelmediği için hangisini yapmak için ete ihtiyacımız yok arkadaşlar? Bu yemeği. Ki zaten C şıkkında direkt roast beef demiş, etten bahsetmiş. O yüzden bunu da eledim. İkinci sorunun cevabı Adana. Üçüncü soruya bakıyorum arkadaşlar. Soru köküne baktım. Which question is not answered in the invitation card above? Yani aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yukarıdaki invitation card'da yoktur diye sormuş. Ben direkt şıklar üzerinden gideceğim. A şıkkına bakıyorum. What is the event? Etkinlik neyle alakalı? Ne diye sormuş. Yukarıya baktım. Dear friends, our school is organizing our fifth traditional class reunion. Bizim okulumuz 5. geleneksel mezunlar gününü, yani tekrardan bir araya gelme gününü yapıyormuş. O zaman event'ın neyle alakalı olduğunu bildiğime göre A şıkkını eleyebiliyorum. B'ye baktım. What is the deadline for informing? Bilgilendirme için son gün ne zaman diye sormuş. Deadline'la event tarihini lütfen ama lütfen karıştırmayın. Deadline çok farklı bir şeydir. İşte atıyorum bilgilendirme yapılacaksa en son ne zamana kadar bilgilendirme yapılmalı? Ona da şurada PS kısmında, not kısmında bakıyorum. Please inform us until 1st June if you can attend the event. İşte etkinliğe katılacaksınız lütfen 1st June'a kadar haber verin demiş. O zaman ben bu son teslim, yani son bilgilendirme tarihini bulabiliyorum. Ceyhan'a baktım. When is the event? Etkinlik ne zaman? Eğer when de sormuşsa etkinliğin date'ini ya da gün içerisindeki dilimini soruyor demektir. Sakın ama sakın what time sorusuyla karıştırmayın arkadaşlar. Ona da bakıyorum. It's between 1 p.m. and 5 p.m. demiş. Yani öğleden sonra kısmını alabiliyorum. Bunun da cevabı çıktı. D şıkkına bakıyorum. How many guests will be there? İşte etkinlikte kaç tane misafir olacakmış? Bununla alakalı katılım sayısı vesaire ya da davetli sayısı verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. O yüzden bunun cevabına ulaşamıyorum.
Dördüncü soruya bakıyorum arkadaşlar. How often does Mete play for the band? Mete ne kadar sıklıkla grup için çalıyormuş diye sormuş. How often'lı bir soru var benim elimde. Biliyorsunuz ki how often'lı sormuşsa cevabı kesinlikle adverbs of frequency, yani sıklık zarflarıyla cevap verilecektir. Buna örnek olarak always, usually, sometimes, often, rarely, seldom vesaire bunları söyleyebiliriz. Hatırlıyorsunuz zaten. Yukarıda da bana Mete'nin programını vermiş ve sürekli zaten farkındaysanız sıklık zarflarını kullanmış. Ama benim için önemli olan kısım şurası. Yani grupla alakalı olan kısım. Zaten tekstin şu kısmına baktığım zaman işte genellikle erken kalktığını, işte okuldan sonra ve hafta sonları meşgul olduğunu vesaire bunları görüyorum. Grup kısmına baktıktan sonra ne kadar sıklıkla çaldığını sormuş. I am a member of the music band. Bir grubun üyesiyim. I am the guitarist of the band. İşte gruptaki gitarist benim. Ali'den bahsetmiş, Alp'ten bahsetmiş, Aysu'dan bahsetmiş. Asıl olayımız burada. We usually come together and practice on Saturday and Sunday. Biz genellikle toplanıp practice yapıyoruz, pratik yapıyoruz ama ne zaman yapıyormuş? On Saturday and Sunday. Cumartesi ve pazar günleri toplanıp pratik yapıyorlarmış. O zaman ben bunun için ne söyleyebilirim? Bir haftada 7 gün var. Bu arkadaşımız sadece cumartesi ve pazar günleri katılıyormuş. O yüzden mesela at the weekend deseydi olmazdı ki zaten how often ne kadar sıklıkla demiş. Onu da cumartesi ve pazar için ne söyleyebilirim? Haftada iki kez. A şıkkında never demiş. Alakasız. B şıkkında every day her gün demiş. Sadece cumartesi ve pazar günü var. Denizli'de de on weekdays demiş. Weekdays ile weekend'i karıştırmayın. Weekdays derse hafta içi günlerinden bahsediyordur. Bunu da eledim. Cevabım C. Beşinci soruya bakıyorum arkadaşlar. Beşinci sorudaki şahıs bana çok tanıdık geldi. Sanırım bu Aşk-ı Memnu'daki Bülent arkadaşımız. Soruya bakalım. Which of the following is the most suitable sports for him? Bülent arkadaşımız için en uygun olan spor hangisidir diye sormuş. Sanırım köşkteki olaylardan sonra kendine farklı farklı heyecanlar arıyor şu an. I am an adrenaline seeker. Ben tam bir adrenalin bağımlısıyım. I love taking risk, but I'm not into exploring the dark place. Risk almayı seviyorum ama karanlık yerleri exploring, keşfetmekten, orada bulunmaktan hoşlanmıyorum demiş. O zaman ben otomatik olarak B şıkkını eleyebilirim. Mağara var çünkü. Devam ettim. I find water sports disappointing. Bence su sporları tam bir düş kırıklığı. İki tane şıkkım elendi mi? Elendi. Cevabım çıktı. Ne olur ne olmaz yine de devam edeceğim. I think watching the view over the land is the most fascinating activity. Bence karaya uzaktan bakmak, yukarıdan yani gökyüzünden bakmak en fantastik, en güzel olan aktivite demiş. Yani biraz daha hava sporlarından hoşlanıyor diyebiliriz. O yüzden garantiye de aldım.
Bir sonraki soruma bakıyorum arkadaşlar. Altıncı soruya baktığım zaman internet ünitesiyle alakalı bir soru vermiş bana. Which of the following does not complete the paragraph above? Yukarıdaki paragrafı hangisiyle tamamlayamayız diye sormuş. Yukarıdaki title'dan, yani başlıktan da anlayacağımız gibi online güvenlikle alakalı bir paragraf, bir text vermiş bana. Birlikte bakalım. Using the net is the most popular way of communication all over the world. Communication, işte interneti kullanmak tüm dünya çapında çok popüler bir iletişim türüymüş. Especially teenagers, özellikle gençler online olarak çok fazla zaman harcıyorlarmış. İşte fotoğraf yüklüyorlar, video yüklüyorlar, birbirlerine işte yorum yazıyorlarmış. Ya da kankalarıyla, arkadaşlarıyla online olarak chatleşiyorlarmış. Devam ettim. However, eğer however kelimesi bir bağlacı varsa e rağmen anlamına geliyor. Bir zıtlıktan bahsedecektir. Buna rağmen, bunları yapmalarına rağmen they must be careful. Must responsibility'ydi. İçten gelen bir zorunluluktu. Yapmaları gereken bir şeydi. They must be careful about using the net. İnterneti kullanırken çok önemli, dikkatli olmaları gerekiyormuş. Peki neye dikkat etmeleri gerekiyor? Benim bu boşluğa bunu koymam gerekecek. Şimdi bakıyorum A şıkkına, they must keep personal information a secret. Kendi personal information'larını, kişisel bilgilerini bir sır gibi saklamaları gerekiyormuş. Evet, ben bunu buraya koyabilirim. Benden koyulmayanı istediği için A şıkkını eledim. C şıkkına bakıyorum. They have to choose a strong password. Onların işte çok güçlü şifreler kullanmaları, seçmeleri gerekiyormuş. Onu da buraya koyabilirim. O yüzden bu da gitti. D şıkkına bakıyorum. They have to check before downloading a file. Dosyaları indirmeden önce kontrol etmeleri gerekiyor. Before after bağlacını kullanmış. Aklınızda bulunsun diye tekrar ediyorum. Bu bağlaçlar her zaman kendilerinden sonra gelen kısımla çevriliyorlar. Onları işte dosya indirmeden önce kontrol etmeleri gerekiyormuş. Onu da ben bu kısma yazabilirim. Doğru. B şıkkına bakıyorum. They must accept friends requests from strangers. Yabancılardan gelen arkadaşlık isteklerini kabul etmek zorundalar. Kabul etmeleri gerekiyor demiş. Ben bunu bu kısma koyamam. Bu yapmamaları gereken bir davranış olduğu için 6. sorumun cevabı da Bursa. 7. soruya bakıyorum arkadaşlar. Turizm ünitesiyle alakalı bir soru. Dave diye bir arkadaşımız varmış. Şurada gördüğünüz gibi ve otel rezervasyonu yapacakmış. Bu yukarıdaki web siteye göre hangisi doğrudur diye sormuş bana. Buradan yola çıkarak bir yorum yapmam gerekiyor. Şu an hepimizin yapmak istediği şey aslında bu. Şimdi direkt şıklar üzerinden gideceğim yine. A şıkkına bakıyorum. He will pay extra money for the food and drinks. Yiyecek ve içecekler için ekstra para verecekmiş demiş. Şimdi Dave'in işaretlediği kısımlara bakıyorum. All inclusive kısmını işaretlemiş. Yani her şey dahil kısmını işaretlemiş. Her şey dahil dediğine göre o zaman ekstra olarak para vermeyecektir. B şıkkına baktığımda hotel is the far from the sea. Otel denizden uzaktaymış. Bakıyorum buraya close to beach demiş. O yüzden B şıkkını da eledim.
D'ye bakıyorum. The guests will have only Turkish dishes. Misafirler sadece Türk yemekleri yiyebiliyorlar demiş. Ama en son kısımda international food var. O yüzden bunu da eledim. C'ye bakıyorum. He will pay 400 Turkish lira per night. Per dediği şey herden bahsediyor. Yani ne yapacakmış? Her gece için 400 TL ödeyecekmiş. Price kısmına baktım. Ücret kısmına 1600 TL var. 4 gece kalacaksa bir geceye ne kadar ödeyecek? 400 TL ödeyecek. O yüzden cevabımız Ceyhan. 8. soruya baktığımız zaman bize bir conversation yani bir diyalog vermiş arkadaşlar. Why does Linda call the police? Linda neden polisi aradı diye de bana sormuş. Conversation'dan yola çıkarak şıkları eleyeceğiz. Bakıyorum şimdi police officer kısmından başladım. Good morning, how can I help you? Günaydın, size nasıl yardımcı olabilirim? I need your help. Someone stole my bag. Birileri benim çantamı stole yani çaldı. Calm down please. Sakin olun lütfen. Where did it happen? Bu nerede oldu? On Fifth Street. 5. caddede olmuş. Did you see the burglar? Yani hırsızı gördünüz mü? Evet gördüm. O işte 20'lerinde olan genç bir adamdı. İnce ve uzunmuş, dalgalı, koyu renkli saçları varmış vesaire. May I get your name? İsminizi alabilir miyim? Linda Jones demiş. Tamamdır. The police officer will be there immediately. Immediately kelimesi bilmiyorsanız not edebilirsiniz. En kısa sürede, en hızlı şekilde anlamına geliyor. Şimdi genel olarak baktığım zaman neyden bahsetmiş? Hırsızlıktan bahsetmiş arkadaşlar. Şıklara beraber bakalım. A şıkkında demiş ki to help the police. Polise yardım etmek için mi aramış? Tam tersi hırsızlığı söylemek için aramış. O yüzden A şıkkı gitti. B'ye bakıyorum. To inform about the accident. Kaza hakkında bilgi vermek için aramış. Bir kaza ortada yok. Hırsızlık var, suç var. B'yi de eledim. C'ye bakıyorum. To report a crime. Suçu şikayet etmek, suçu söylemek için, report yapmak için aramış demiş. Bu bir yerde kalsın. D'ye bakıyorum. To thank the police officer. Polis memuruna teşekkür etmek için mi aramış? Hayır. Suçu report yapmak için, yani suçu şikayet etmek için, söylemek için aramış. O yüzden cevabımız Ceyhan. Crime'ı direkt suç olarak alabilirsiniz. Suç içerisinde hırsızlık vesaire bunların hepsi barındırıyor. Evet, son sayfaya geçtik arkadaşlar. 9. soruya bakalım birlikte. Soru köküne baktığım zaman which of the following is not mentioned in the text above? Aşağıdaki şıklardan hangisi yukarıdaki tekstle alakalı değildir diye sormuş bana. Yukarıdaki tekste bakıyorum. Ankara is the capital of the Turkey. Ankara'dan bahsetmiş. Ankara Türkiye'nin başkenti. It is in the Central Anatolia region. It's famous for the museum of the Atatürk and the Andrew Castle, Ankara Castle. You can get to this city by bus or train. Şimdi baktığınız zaman o şehre, Ankara'ya nasıl gidebiliyorum? Otobüsle ya da trenle gidebiliyorum. O yüzden ben ulaşımla alakalı, transportation'la alakalı bir şey var diyebilir miyim? Evet diyebilirim. C şıkkını eledim. Devam ettim. There is also a big airport here. You can stay at all-inclusive resorts, pension and guest house. Nerede kalabilirmişiz? 5 yıldızlı otellerde, her şey dahil otellerde, pansiyonlarda ve misafirhanelerde kalabiliyoruz. O zaman ben accommodation'la yani konaklamayla da alakalı bir şey var diyebilirim.
A şıkkını eledim. You should visit this city in spring. Baharda ziyaret etmemiz gerekiyormuş. Yani orada baharda gittiğimiz zaman daha iyi oluyormuş. It's usually cold in winter. Kışları çok soğuk olduğu için baharda gezilmesini tavsiye ediyorlarmış. Yazında çok sıcak oluyormuş. O zaman hava durumuyla da alakalı bir şey var. Geriye ne kaldı? Ankara'nın mutfağı, yöresel yemekleri vesaire, bununla alakalı bir şey var mı? Yok. Cevabımız o yüzden Bursa. Şimdi birlikte son soruya bakalım arkadaşlar. Soru köküne bakıyorum. Which of the following does not match with any of the expressions above? Aşağıdaki şıklardan hangisi yukarıdaki expressions'la, yani ifadelerden herhangi biriyle eşleşemez diye sormuş. İsterseniz direkt bir hepsinin çevirisini yapayım ben size. For English press 9. İngilizce için 9'u tuşlayın. Wait a minute, I will take a note. Bekleyin lütfen, not alacağım. I will call her later. Onu daha sonra ararım. He's talking to someone else now. Şu an başkasıyla görüşüyor. Şıklara baktığım zaman put through, bağlamak, memo, kısa not, engage, meşgul olması, get back de geri dönüş anlamına geliyor. Şimdi baktığımız zaman D şıkkından başlayalım. Get back'i ben hangi expressions'la birleştirebilirim? I will call her later kısmına D şıkkını yazıyorum. C şıkkına baktım. Engage, yani meşgul olması. He's talking to someone else now. Buraya da C şıkkını yazıyorum. Memo'ya baktım. Kısa not anlamına geliyordu. Wait a minute. I will take a note. Buraya da B şıkkını yazıyorum. Elimde kaldı A şıkkı, put through, bağlamak. Birini başka birine bağlıyorsunuz. Baktım, elimde kalan tek expressions for English press 9. Bunun da bağlamakla alakası olmadığı için son sorumuzun da cevabı Adana. Umarım verimli olmuştur. Bir dahaki denemede görüşmek üzere.